Futbolun içindekilerden hepinize iyi günler sayın seyirciler. Ben Oktay Kara. Galatasaray bugün Gençlerbirliği'ni deplasmanda iki sıfır mağlup etmeyi başardı. Ee, şampiyonluk yolunda son haftalar ümitli girdiğini belirtebiliriz. Mücadelede bir pozisyon oldu. Emre Akbaba'nın attığı üçüncü gol. Kendisinin ikinci takımının üçüncü golü olan gol iptal edildi. İptal edilme sebebi elle oynama olduğu gerekçesiyle. Ee, pozisyonun linkini aşağıya atacağım. Aşağıda sizinle bu pozisyonun e, görselini paylaşacağım. Ama e, pozisyon Türkiye Futbol Federasyonu'nun bugüne kadar kabul ettiği her şeyle çelişiyor. Yani küçük resimde gördünüz zaten. Yani Babel'in burasına çarpan topta nasıl el var dediniz. Siz bugüne kadar offside'la çizilme kuralını buna göre ayarladınız. Buna göre bu, bugüne kadar bu pozisyonları hiçbir zaman el e, çalınmıyordu yani. Babel'in hani kendine avantaj sağladığı bir durum yok. Burasına çarpan bir top. Deseniz ki buraya çarptı. Ha buraya çarptı. Diyeceğim ki tamam el verin ya. Diyeceğim ki ya el. Ama e, ileri doğru giden bir topta buraya çarpan top el değildir. Yani bugün maçın hakemi Halis Özkahya gerçekten rezil bir maç yönetmiştir. Bu pozisyonda ben el göremiyorum. Galatasaray'ın atmış olduğu üçüncü golün e, heba edildiğini düşünüyorum. Ki bugün şampiyonluk yarışında, ikincilik yarışında, üçüncülük yarışında bunlar çok önemli şeyler olacak. Bu goller gerçekten belki sizi bir üst sıraya atlatacak. Duruma göre değişecek. Ee, gerçi ikili avarajda işlediği için pek de önemsiz gibi duruyor. Ama sonuç olarak bu gollerin önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Pozisyonla alakalı sizin yorumlarınızı ve fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumları iletirseniz çok sevinirim. Kanalıma destek olmak için de abone olabilirsiniz. Videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Futbolun içinde kalın.